Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu yüz altmış beşinci bölümü için geri sayım devam ediyor. Kuruluş Osman ekibi şu anda çekimlere başlamış durumdadırlar. Çoğu izleyici dizimizin ne zaman yayın hayatına başlayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Kuruluş Osman dizimiz Eylül ayı sonunda ya da Ekim ayının ilk haftasında seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni sezonda oldukça yeni oyuncular ve karakterler kadroya dahil edildi. Önceki videomuzda Kuruluş Osman kadrosuna dahil olan tüm oyuncular hakkında önemli bilgiler verdik. Önceki videolarımızı izleyerek kadroya dahil olan oyuncular hakkında ve karakterler hakkında önemli bilgileri edinebilirsiniz. Bu videomuzda da Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda neler yaşanacağı hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kuruluş Osman'ın yeni sezonunun son sezon olması planlanmaktadır. Bu yüzden yeni sezonda aksiyon sahneleri oldukça artacaktır. Tahminlerimize göre Osman Bey bir taraftan Moğollarla bir taraftan da Bizanslarla savaşacaktır. Muhtemelen yeni sezonda kadroya Tekfur Konstantin'in babası karakteri dahil olacaktır. Ve Osman Bey'in Bursa'ya karşı yapacağı hamleleri Tekfur Konstantin'in babası müdafaa edecektir. Ayrıca Moğolların başında da muhtemelen Emir Çoban karakteri yer alabilir. Uzun süredir Emir Çoban karakterinin kadroya dahil edilmesi beklenmekteydi. Ve tahminlerimize göre yeni sezonda Emir Çoban karakteri kadroya dahil edilecektir. Fakat şu anda Emir Çoban karakterine hangi oyuncunun hayat vereceği henüz netlik kazanmadı. Ayrıca yeni sezonda kadroya yeni yeni beylikler dahil edileceklerdir. Özellikle başarılı oyuncu Ali Sürmeli, Karasi Bey karakterine hayat vermek üzere yeni sezonda Kuruluş Osman kadrosunda yer alacaktır. Muhtemelen beşinci sezondan tanıdığımız Yakup Bey karakteri yeni sezonda kadroda yer almayacaktır. Zaten Kuruluş Osman'ın yeni sezonunda bazı karakterlerin kadroda yer almayacakları belli olmuştu. Kadroda yer almayacak olan karakterler sırasıyla şunlardır: Konur Bey, Malhun Hatun, Mehmet Bey ve Elçim Hatun oldular. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın altıncı sezonu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.